Kamuoyunu meşgul eden, benim de içinde bulunduğum bir 154'ler tartışması var. Aslına bakarsanız bu tartışmaya hiç girmek istemiyordum. Ama tamamen sessiz kalmayı da uygun görmüyorum. İki cihanda yan yana gelemeyecek bazı insanları aynı torbaya doldurarak adeta eşitlemiş, bölücü, liberal, Marksist, FETÖ'cü yapıların elemanı diye yaftalamışlar. Düşünebiliyor musunuz? Buradan bunu yapanlara sesleniyorum. Bu insafsızlıktır. Bu izansızlıktır. Bu bize saygısızlıktır ve ahde vefasızlıktır. Çok bir şey söylemek istemiyorum. Ayrıntıya girip de hiç kimseyi mahcup etmek niyetinde de değilim. İçinde yetiştiğim camiayı üzmek, kırmak istemem. Ancak sabrın da bir sınırı vardır. Sözlerimin muhatapları maziyi paylaştığım insanlar değil, eline dava arkadaşlarının kanı bulaşmış alçaklardır. Hayatım boyunca... Buyurun efendim. Buyurun. Lütfen buyurun. Hayatım boyunca bölücü, liberal, Marksist ve FETÖ'cü diye hiç anılmadım. Bütün ömrümce anıldığım ve gurur duyduğum tek bir sıfat var. Onu da öyle bir ayağa düşürdünüz ki sizin yüzünüzden ve utancımdan kullanamıyorum. Allah sizi ıslah eylesin. Beni buradan onlara sesleniyorum. Beni sakın ha sakın ve hangi sebeple olursa olsun başkalarının havuzuna bir daha dahil etmeyin. Hatıralarıma saygısızlık yaptırmayın. Ayrıca beni kimseyle de karıştırmayın. Tahmin edemeyeceğiniz kadar ağır konuşurum. İsteyen kendine yeni yön çizebilir. Hatta ikbal, istikbal ve iktidar için kendisini satabilir de. Ben varlığını Türk varlığına adamış bir memleket evladıyım. Doğduğum gibi öleceğim ve bununla da övüneceğim.
Hayatımın sonuna kadar da tek bayrak değil, Türk bayrağı, tek devlet değil, Türk devleti, tek millet değil, Türk milleti, tek vatan değil, Türk vatanı diye haykırmaya devam edeceğim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi en içten duygularımla, sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.